Teşekkür ederim. Şimdi gerçekten dün Trabzon tarihinin en büyük mitingini yaşadı. Yani buna yüzyılın mitingi diyebiliriz. Biz Türkiye yüzyılı diyoruz. Türkiye'nin önümüzdeki yüzyılına talibiz yönetmeye. Aynı zamanda Trabzon yüzyılı diyoruz. Bu da yüzyıla yakışır bir miting oldu. Emin olun e, Trabzon dışından hiçbir kimse bu mitinge katılmadı. Çünkü e, mitingi organize eden biziz.
Hı hı.
Ancak tüm ilçelerden, Çaykarası'ndan, Şalpazarı'na, ondan sonra Tonya'sından, Of'una kadar, varıncaya kadar bütün vatandaşlarımız Sayın Cumhurbaşkanımıza olan sevdasını, ona olan aşkını tekrar dile getirdi ve e, seçim öncesi Trabzon'daki son mitingde ona olan vefalarını gösterdiler. Gerçekten tarihin en büyük mitinglerinden birini yaptık biz Trabzon'da. Ben tüm teşkilatıma çok teşekkür ediyorum. Tüm Trabzon halkına çok teşekkür ediyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız Trabzon'a çok şey verdi. E, Trabzon'u her zaman el üstünde tuttu. Kendisi de zaten e, bu şehre aşık olduğunu, bu şehri sevdiğini söyledi. E, Trabzonlar da onu ne kadar çok sevdiğini dün o mitingdeki kalabalıkta tekrar göstermiş oldular.
Ne görüyorsunuz şu an e, sahada dolaşıyorsunuz yoğun bir şekildesiniz. Bakan Bey'le daha fazla dolaşıyorsunuz. İnsanların beklentileri, istekleri de var tabii. Sizden ne istiyorlar en çok?
Şimdi tabii Trabzon'da e, yerel bazda tabii en çok istenen şeylerden bir tanesi yol problemi. Artık biliyorsunuz yayla yollarını, artık e, merkezdeki yollar bitti, yayla yolları talep ediliyor, köy yolları talep ediliyor. E, Sayın Ulaştırma Bakanımız da Trabzon için çok büyük bir şans. Yani buraya gelmesi bizim için çok büyük bir şans. Gerçekten bunu çok iyi değerlendirmek lazım. E, artık bu lokal sorunlar, yani yol problemleri e, yavaş yavaş çözülecek ve e, çözülmek zorunda. İşte yapılan açılışları görüyorsunuz. Yaptığımız hizmetleri, her gün bir açılış yapıyoruz Trabzon'da. İşte Ganitaforos, burası çok güzel bir alan oldu, gördünüz. Yani e, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. E, Boztepe Seyir Tarası'ndan tutun da işte Kanuni Bulvarı'nı açtık. E, Et balık kombinesini açtık.
Zigana.
E, Güney Çevre Yolu'nun temelini attık. Zigana Tüneli'ni açtık. Yani bunlar artarak devam edecek. Bizler hizmet partisiyiz. E, bu hizmetler artarak devam edecek. Eğer e, bizim iktidarımız devam ettiği müddetçe. E, bunlar bizim için çok büyük bir şans. Bunları iyi kullanmamız lazım. Ne görüyoruz? Biz Trabzon'da e, altı artı bir diyoruz. Bizim mottomuz o.
altı artı bir eşittir yedi etmez biliyorsunuz, altmış bir eder. Trabzon'da biz altı vekil altı, bir cumhurbaşkanımız altmış bir diyoruz. Bu mottoyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki mitingden sonra Cumhurbaşkanı ile görüşme şansınız oldu mu? Ne söyledi size kalabalık ve ortamla ilgili?
Tabii. Trabzon güzel dedi, e, Rize güzel dedi. İşte bugün Or- Giresun ve Ordu programları var. Onlar da inşallah e, Karadeniz'e çok önem veriyor. Yani Karadeniz bizim için çok çok değerli diyor, çok önemli diyor. Dolayısıyla e, çok memnun ayrıldı Sayın Cumhurbaşkanımız. Biz de onu memnun etmenin memnunluğunu yaşıyoruz yani.
Peki bir şey daha sorayım. Belki bir itiraf olacak ama bu kadar kalabalık bekliyor muydunuz?
E, biz seçimden önce tabii e, her ilçeye bir hedef verdik sayı olarak. Kendi nüfusunun yüzde onu kadar bir e, sayı, sayı verdik. İşte e, toplam seksen altı bin hedefti bu. E, dünkü resmi rakamlar e, altmış beş diyor ama oradaki kalabalık bence seksen bin civarında vardı yani.
Evet, yani hedefi de tutturmuş oldunuz.
Durmuş olduk.
O zaman bir hayal kırıklığı veya işte aman çok olağanüstü bir iş oldu şeklinde de olmaz.
Yani işte acaba tabii bizim tat, her miting öncesi tatlı bir telaş olur bizde. Yani acaba gelecekler mi, insan şey yapacaklar mı diye. Elhamdülillah öyle bir şey de olmadı. Çok güzel bir miting oldu. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz halkımıza.
Son bir soru daha sorayım. Çok az bir zaman kaldı seçime. E, bu ara içerisinde, bu zaman dilimi içerisinde yeni atraksiyonlarınız, yeni e, şeyler olacak mı? Böyle insanlara sürprizleriniz var mı bu dönem içerisinde?
Var, var, var. Bekleyin, onları göreceksiniz. Sürprizlerimiz olacak inşallah.
Yani bu e, açılış anlamında mı, başka şeyler mi var?
Açılış anlamında işte gençlere yönelik bir takım sürpriz, sürprizlerimiz olacak. Ee, onlar sürpriz olarak kalsın.
Anladım. E, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.